Şimdi e, Newyork'la New Jersey arasında nasıl bir fark var? Newyork'la New Jersey İstanbul'un Anadolu yakasıyla Avrupa yakası olarak düşünebilirsiniz. Yani Avrupa yakası Newyork, Asya yakası New Jersey. İki tane ayrı eyalet. Birbirinden tamamen ayrı. Arada sadece bir köprü var. Bu köprü de ücretli bir köprü. Bu köprüyü öteki tarafa geçtiğiniz zaman New Jersey'ye geçiyorsunuz. Bambaşka kuralları, bambaşka kanunları olan bir yer. Daha böyle e, Anadolu yakası gibi işte e, nezih, yeşillik, doğa, evler tek katlı. Çok güzel. New York'ta bildiğiniz gibi filmlerden işte şuradan buradan gördüğünüz şekilde karma karışık. Ee, tabii aksiyonu çok yüksek bir yer. Enerjisi çok yüksek bir yer. İkisinin arasındaki fark bu. Yani New York'ta sigara içiyorsanız sigara on altı dolar. New Jersey'de sekiz dolar. New York Manhattan'da e, gazın işte atıyorum benzinin litresi on liraysa New Jersey'de beş, beş lira gibi düşünebilirsiniz. E, ama New Jersey'de tabii arabanız olması lazım. New York'ta arabaya ihtiyaç yok. New York'ta e, metro her yere gidiyor. Daha karmaşık, daha böyle iç içe bir yaşantı olarak düşünebilirsiniz. Umarım yardımcı olmuşumdur. En azından kafanızda bir, e, bir şekil oluşturmuştur. Hoşça kalın.